Efendim öncelikle bütün Erzurum'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum, bütün Türkiye'ye. Bildiğiniz üzere saatler önce 5,1 şiddetinde bir depremle sarsıldık. Biz de Erzurum'da hissettik bu depremi ve hemen kriz merkezlerimizi oluşturduk. Hem ilde hem de Köprüköy ilçesinde. Vakit kaybetmeden öncelikli olarak sağlıklı bilgi almaya çalıştık. Bütün muhtarlarımızla, jandarmamız, polisimiz, kaymakamlıklarımız, büyükşehir belediyemiz, ilçe belediyelerimizle, AFAD ekiplerimizle bilgiler aldık. Şükrolsun aldığımız ilk bilgiler de bizi teyit etti ki herhangi bir can ve mal kaybına maruz kalmadık. Bu sevindirici olan bir şey. Daha sonra bizzat Köprüköy ilçesine geldik. Orada koordinasyonumuzu yürüttük. Sonra da yaptığımız değerlendirmeler neticesinde en fazla sallantının en fazla hissedildiği ve en fazla böyle az da olsa hasarın olduğu Topçu Köyü'ne geldik hep birlikte. Yine görmüş olduğunuz ekiple beraber. Burada hemen hem aynı anda hasar tespit çalışmalarına başladık. Hem de vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını gidermek maksadıyla arkada görüyorsunuz Kızılay ekibimiz burada. İhtiyaçlarını tamamıyla gidereceğiz geceden başlamak üzere. Şu anda elektrikler yok ancak çalışmalar devam ediyor. En geç yarım saat içerisinde elektriklerine de kavuşacak köylülerimiz. Konteyner, çadır, bütün imkanlarını buraya seferber edeceğiz. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Ancak biz de tespit edeceğiz ki eğer çok böyle ağır hasarlı durumda olan konutlar varsa da kesinlikle o konutlara girmemelerini rica ediyoruz. Onların barınma ihtiyaçlarını biz gidereceğiz. Muhtar arkadaşımız burada, köylülerimiz burada. İnşallah sabaha kadar bütün çalışmalarımızı çoğunluğunu tamamlamış oluruz diye düşünüyoruz. Ama hasar tespit çalışmaları biraz daha sürebilir ama öncelikli olarak barınma ve diğer gıda ile ilgili ihtiyaçlarını vatandaşlarımızın gidereceğiz. Allah beterinden korusun. Biz devlet olarak her zaman vatandaşlarımızın yanında olduğumuzu ifade etmek isterim.
Yani enkaz altında kalan vatandaş var mı? Ekip tamamlandı mı? Kaç kişi çıktı?
Efendim şöyle, enkaz altında kalan vatandaşımız yok diyebilirim. İlk aldığımız bilgilerde iki vatandaşımızın enkaz altında olduğu ifade edilmişti. Ancak o vatandaşlarımız, iki hanım kardeşimiz yine bu köyde, bir tanesi ahırdayken bir tanesi de tandır pişirirken depreme yakalanıyorlar. Çok hafif olarak yaralandıklarını tespit ettik. Kendi imkanlarıyla çıktılar ve onların sağlık kontrolünü de yapmak üzere de 112 ekiplerimizce hastaneye sevk ettik. Olumsuz bir durumları yok. Bunu ifade etmek isterim. Yani enkaz altında kalan vatandaşımız da yok şu an.